Sandıkları karıştıranın var ya götünü karıştırırım bak.
<laughs> Hey, sandık düzeni ha. Abi bizde 4 tane ejder gözyaşı varmış lan sandıkta. İşimize yarar mı? Ha peri de var burada. Şu periyle şu pullu derileri ben mi alayım? Neymiş saçma şeyler fısıldayıp duruyormuş peri. Aa burada 18 tane hurda demir var bu arada pişmemiş. Ama yeşil demir, şey goblin demiri.
Kanka ben bizim bu base'e yakın taraftaki şeye gidiyorum, ovaya.
Tamam.
Goblin moblin keseyim de şey olsun.
Bir şey katran lazım kanka bir de.
Vazgeçtim bizim ovada ya. İbo yürü, ovadaki
Ben de şu hurda demirleri
Katran limanda oğlum.
malzemenin çoğunluğunu al.
Hayır hayır, Katran limanda. Ben itemleri oradan alıp geldim.
Katran limanında mı?
Oradaki chestlerden birinde, hatırladın mı?
He. Olur olur şey. Ben şu hurda demirleri bir şuraya aktarayım da. Sonra tekrardan getireceğim.
Şimdi adanın hep sağ tarafına taşınıyoruz amına.
Limandaki chestlere bakın ya, orada olması lazım.
Bok yedik amına koyayım. Bunları nasıl taşıyacağız şimdi?
Kamil, o kurtu evcilleştirme yerini şey yapamıyoruz ya. Mutfak.
Aynen direkt mutfak. Yemekleri her şeyi orada yaparız. Malzemeleri. Benim şey ana sevdeki şeyleri getirin yemek malzemelerini şey oraya mutfak yaptığımızda.
Anasının amı. Benim eleman yaraydı.
Ay Zibo, benim olduğum yere bak, tam sınıra.
Efendim. O bakacağım kanka dur şu an şeydeyim yan map'te şu o işlemleri taşıyacağım.
Haritada benim olduğum yerde kanka şey var. Goblin kalesi var bir tane.
Bu Goblin kayası bassak mı ki ya?
Alıyorum ya solo. Giriyorum.
Dikkat et ha kilitli kemik varsa.
Kemik yok.
Allah Allah.
Yagut var.
O, ben de su doldurup geleyim şu haritaya giresi ya.
Ben de buradaki gerekli malzemeleri taşıyorum şu an amına koyayım.
Ver abi Karademir. Sandık boş.
Şimdi gemide Karademirler de gelecek değil mi bizim yukarı?
Hı. Chest'i bir alalım. Chest burada olmaz. Şu etrafı bir tamir edelim. Ufaktan.
Burada bir sürü malzeme var.
Goblin mekanını tamir ediyorum ya. Baba burası safe alan ha. Goblin mekanı dur sen. Ben biliyorum ya. Burayı kendi kalem gibi yapacağım.
Lan ne yavşak.
Ha geldim.
Bizim acilen Karademir sandık kanı lazım. 3-4 tane lazım hem de.
Bize hiç yemek malzemesi lazımsa getirin. Benim ana map'te 2-3 sandık dolusu var. Her hepsinden.
Ya amına koyayım 5 tane bakır mı unuttuk unuta ya. Bakır.
Ha siz limana gittiniz değil mi katran için?
Bakır nerede lan?
Katranlar getirildi mi? Kamil katranlar.
Kanka ben Katran şeyinde değilim ben.
Katranı ben götürmedim, öteki ise evdeki
Ya tamam ben de almaya gidiyorum madem limana.
Ben bir tane kaleyi fethettim kaleyi.
malzemeleri getiriyorum da.
Oy direkt. Artık kaleler bize iş koymaz ya.
Ha işte kalenin içine topluyorum itemleri.
Taş. Heh, o da.
Oo. Aa, 10 tane üstü burada var ama ki bunları dönüştürmemişsin ki kanka sen Kamil. Oha 84 tane tüy var burada.
Kale çok iyi oldu.
Oo.
Kale çok iyi şey.
Kalemiz. Sonra yay var bak burada mekanik 3 tane.
Mekanik yayları getir dedi bana.
Aha, tamam.
Getir.
O hallederiz onları kanki. Dur bakalım.
Bir dakika kanka.
Lockseti var 5 tane çiğ.
Ya sikim loksetini de.
Sonra 4. seviye Draugr dişi var. Yay. Bu sahipsiz abi Draugr dişi.
Ananı sikeyim.
Ben attım onu.
287 vuruyorum ya Goblin'e yayla.
287 oha lan. Ay maşallah.
<laughs> Güzel.
Obsidyenleri de getirem 40 tane. Oh.
Ben ovadaki malzemeleri taşıyorum şu an sadece.
Ben de limandaki malzemeleri taşıyacağım. <laughs> Mekanik yay.
Onları da getirmen lazım.
Ben bunları harvestliyorum ya.
O hepsini al kanka. Hepsini al sat. Hepsi senin hakkın.
Hepsi.
Alnının teri.
Kanka Goblin
Hakkını al.
Bu yumurtayı nasıl çıkartacağız oğlum tavuğu?
avlıyorum biliyor musun?
Kanka internetten bakan mı ona ya?
Kanka nasıl biliyor musun?
Bakarız.
Heh.
Yumurtayı sıcak ateşin yanına koyuyorsun. Samanlı bir şeyin. O var mı yazıyor. Yani oluşum gibi düşün. Oluşuyor kendi.
No, onu, güzelmiş bu. Onu bilmiyorum ben.
Üstü kapalı bir yer olacak. Ateş olacak. Yumurtayı atacaksın oraya. O kendi oluyor.
Olur bugün şey gemi yolculuğu yapacak mıyız ya?
Yapılır.
Tamam bu gemi şey bu yemeği gemi yolculuğuna saklıyorum madem. Bayağı acıktım şu an ama biraz deneyeceğim.
Kanka bir de canları yüksek tutalım ya.
Olur olur.
Ha, Lokseti pişirek yani.
Lokseti değil kanka, loksetini siktir et amına koyayım. Şu anda sadece arayıcı.
Lox turtası murtası.
Arayıcı eti.
RCT değil de şey tek o yetmez kanka ya.
Kanka şey lazım. Lox.
Balık.
Harbiden lan olta vardı bizde biri balık avlayabilir ha.
Vay ananı.
Bir sürü de yem var amına koyayım.
Kanka şey geminin içindeki chest'te de 9 tane lokseti falan var.
Şimdiki.
O tam onlara birleştirip şey yaparız ya.
Kanka lokseti net şart
Turta murta.
Şunu koy.
ya.
Direkt şey
Sence
Şunu koy.
benim sandıkta 4 2 ya benim 1 2 sandık dolusu şey var, hatta 2 3 sandık dolusu yemek malzemesi.
amına
Hepsini getiririm.
koyayım. Ben Norveç böğürtleni falan topluyorum ya. İksir hiç yapmıyoruz oğlum. Ben şey ana base'de bastım iksire de zehir mehir ne varsa bastım artık.
İksir, aa doğru lan, enerji iksir lazım oluyor. Hı hı.
Ama yapmamız lazım.
Bu şey sisli topraklar önemli olan iksir şey ya. Bu sağlık iksiri ve enerji iksiri çok aşırı şart.
Şey var ya, orta düzey iyileştirme falan.
Ya işte onlar şart ya. Onları yapıp
Sağlam yani aynen. Hallederiz biz bu.
hallederiz be.
Çünkü ben şu an Terminator gibiyim biliyor musun?
O yok edici ha. Kıyıcı.
Bir dakika kanka. Seviyeli pulling var.
Tamamdır.
Kes.
Ana buraya bir kat daha yapsak mı ki lan?
Nereye?
Ön altı gizli ardi olur, aşağı sandık deposu gibi ha.
Nereye diyorsun bu?
Ha bu şey bizim fırının yerinin altı. Ama sen daha malzeme getireceksin. Al kanka bak kamera atıyorum canım, ben yaparım. Dur dur. Al, işte hurda demirleri ver bakayım bana.
At sen at. At be.
Ver ver hurda demirleri, hurda demirleri. Malzemeleri ben yaparım.
Burada demir yok amık.
Sen taşıya koy. Aldın ya yerden.
Hani oğlum.
Almamışsın lan dur. Ha bu normal demirmiş.
Taş kesici lazım mı ki ya orada?
Taş kesici vallahi bilmiyorum. Lazım olabilir.
Bize bayağı bir sandık.
10 tane 10 tane odun lazım.
Şuraya bak ta şuraya yerleştirin. İki tane. Karademir.
Ha, 10 tane normal odun var mı kanka? 10 normal odun.
Ay amına koyayım ben seni ya.
84 tane tüy varmış her liman sandığında. Hepsini getirdim valla.
Bunun yerine ne konulabilir ki? Şunu koyalım.
Tamam kanka.
Şöyle 309.
Çok şey taşıyorsun. İbo al şunu.
Ha.
Ay amına koyayım.
Niye burada 4 tane şey var lan? Peri çeşmesi periler daha fazla açık alan istiyor. Kanka bunlar burada büyümez ki Kamil.
Biliyorum bir dur amına koyayım.
Eyvallah şimdi. Bunu nereye koyayım ben?
Bak şuraya.
Oo bir dakika çok güzel olacak burada dur.
Bu ne böyle?
İbo bunu buraya koymayacaksın ki.
Ya kodumun kırıl. Dur dur kanka. Çek git lan. Hı, tamam buraya yanına 3-4 tane yapalım.
Odun lazımsa kesebilirim ha.
Odun yok kanka, çok fazla var ya.
Tamam.
Hı.
Şimdi kaç? Bir iki tane daha karademir lazım. Pişmiş. Şu iki tane daha pişmiş şey var mı karademir? Veya direkt pişirebiliriz ya dur.
Bir şey yok.
Senin koyacağını sandım ben amına koyayım.
Lan o çok güzel yerde orası.
Ters koymuş. Sikik.
He ters mi koymuşum? <laughs> Pardon.
Al şu bardaktaki özleri de kanka.
Aa, oğlum ahududu falan da mı toplasak ya?
Seri koy.
Ahu onlar iksir yapımında lazım oluyor muydu ya?
Aynen aynen. Olur.
Ha, olur olur.
Düzgünce şuraya dizi bu hemen.
Acaba diye düşündüm.
Sandığın.
Kanka diziyorsun da sandık malzemesini atmamışım bana. Ha, atmışım tamam.
Hani lan balista?
Pardon. Balista <laughs> yapacağız daha.
Şurayı bir düzenlesek yapacağız. Eşyaların hepsi yerde şu an amına koyayım.
Bakalım şöyle. Şöyle ha.
Hı.
Tamam. İki tane pişmiş karademir lazım.
Dur. Dur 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 dur. Üstüne işe at, bir üstüne daha karademir atı bu.
Kanka bir dakika. Bir dakika Kamilciğim. Bir dakika Kamilciğim.
Bak İbo. Sen beni dinliyor musun? Bunun üstüne bir tane işe at.
Atlıyorsun da
Neydi lan onun adı?
Tahta.
zemin atlıyorsun da direkt yanına koyacağım üç tane.
He.
Üçlü bize yeter ya. Altı fazlasına gerek yok.
Buraya oğlum birine sadece kabukları koyacağız.
Aynen aynen.
Birine sadece şeyleri koyacağız. Amına koyayım.
Yok la gerek yok ki. Kabukla normalde koyarız. Bize şimdi güncel malzemeler lazım.
Kabuklar buraya. Bunlar buraya.
Güncellemedik.
Kan torbaları şuraya.
Oğlum zanaatkarlık masası 1. Ocak geliştirme 1.
Yumuşak dokular şuraya.
Aman. Fırın var mı yakın şey burada?
Ananı hiçbir şeyde seviye yok. Bu kadar kötü olamaz.
<laughs>
Ocak 1.
De gelişeceğiz, yetişeceğiz inşallah.
Hepsi bir amına koyayım.
<laughs> Oh tamam. Fırın buraya getirdiniz mi siz? Burada fırın var mı ya?
Dışarıda var herhalde.
Ha, dışarıda.
Ya, mermerler buraya olmaz ya.
Bakayım.
O
Bak çift kapı haline güzel olmuş he. Tamam fırın burada. Eritme fırın. Bize yüksek fırın lazım ama. O orada demir eritmek için.
Bunlar şöyle alt alta dizecek ha.
tek fırın yok kanka.
Daha onun şey malzemesini getir, getir. Dur lan ne istiyormuş onu getireyim ben. Yüksek demir için 10 tane demir istiyor. Oha. Yüksek fırın, yüksek fırın. 5 alaz çekirdeği, kaliteli odun vesaire vesaire.
4 alaz çekirdeği burada var.
Ya şey yok işte demir yok demir.
Var oğlum demir içeride.
Var mı o da?
Vardır. İlla ki vardır. Bakayım.
<laughs> Aşağı yukarı alışmışım direkt koşuyorum.
Şu hayır hayır.
Ben de öyle.
Burada var bak İbo 36 tane.
Tabii dur, orada değil boş, şurada bak 4 tane.
36 tane demir mi? Geliyorum.
Ha, düz demir ama.
Olur olur şey lazım. Kaliteli odun vesaire.
Kaliteli odun da var. Gel. Bu, şu sandığın içinde.
Malzemeler fullmüş ya. He tamam. Şu katranı matranı şimdi koyayım şuraya. Şu tüyü de koy. Yüksek fırın. 5 tane Allah çekirdek diyor.
Bak bundan düzenini bozma. Düzgün bir şekilde dizin. Bak ben diziyorum güzelce. Sikerim şurada. Yatak düzenini.
Bende zaten sandık düzeni hastalığı var merak etme. <laughs> 20 kaliteli odun istiyor. 10 tane daha lazım ama.
Alıp bulup geleyim mi şuralardan?
Aa şurada vardı herhalde ya.
Olur. Direkt base'den de alabilirsin.
Aa burada 10 tane daha var.
Yoksa şur.
10 tane daha mı var orada? Ha, tamam, gerek kalmadı ona.
Aa, ne yapmaya çalışıyorsun bu?
Niye gerek var? Şey, yüksek fırın. 5 alas çekirdeği 20 taş.
Kamil şurayı, şu alanı açalım mı ya? Burayı fırınlar burada mı kalsın? Ha, demir kazma var bende.
Demir kazma, kara demir kazma yapalım sana önce bir de kanka.
Bakayım bu nasıl olur. Açık alan istiyor. Açık alan istiyor.
Şöyle şunu 4 tane daha ayarladık mı?
Aç kalan soklarım ya.
Aa, şunun orada nektar var.
Yüksek 5 alaz 20 taş. Tamam. Şu kapıyı şöyle ah.
Tamam.
Şu obsidyenleri şuraya atayım geçici olarak.
Bunlar da oldu.
Sonra şunu da salla. Sonra şunu kır. Hı, tamam. Yüksek fırın nereye koysam daha güzel olur?
Kanka orayı çukuru açabiliriz ya.
Yüksek fırını aşırıya kuracağım.
Ben direkt buraya.
He.
İbo. O çukur da
Kurabilirsin.
Çukur.
genişleyebilir kanka.
Aa, olabilir bak, yaparız onu da. Şöyle tam simetrik şekilde halledersem. Heh.
Heh.
Tamam, mis gibi oldu valla.
Karademirlere eridin de bir şey olsun kanka.
Ama arkasından vurmuş genişi, dur bekle. Heh.
10 tane bizde şey yok mu karademir?
Kanka vardır ya.
10 tane karademir var. Bayağı var hem de. Ben burayı yaparsam
İbo bize bir tane daha şey lazım ya.
Şimdi.
ayarlarız kanka.
Karademir sandığı.
Kanka demirlerin hepsini bitirmeyin ha.
Yok ki bitirmiyorum, sana şey yapacağız daha ondan ya.
26 tane demir var.
Hayır hayır, tezgah geliştirmeleri için de lazım.
26.
Ha, aa, doğru. Şöyle kömürleri arkadan doldurduk mu?
Öyle ha, bakalım.
Karademirleri pişiriyor mu bu?
Evet ha.
30 tane de burada var lan. Aman koyayım taşıyor zaten. Taşı baba taşı taşı baba taşı.
Şöyle çok fazla şey taşıyorsun.
Buna koyayım ya.
Heh.
Oğlum çok duygulanıyorum ben ya.
<laughs> Niye?
Base'e geldiğim zaman.
Ha, tabii eskiler.
Her zaman ilk geldiğimde ilk zamanlar aklıma geliyor.
Oynar başladığımız zamanlar.
Aynen.
Ah lan.
Göt kadar mekandı. Burayı bile 6-7 odalı büyük bir şey yapmış.
İbo. Hay aksi İbo. Kanka.
Ha kanka.
Bu bizim ineği diyorum ki bu şey takılmış kanka.
Diyor ki ben buna şimdi küfür ettim. Benden 8-9 yaş büyük. Amına koyayım dedim. Ben ona her gün küfür ediyorum dedim.
<laughs> Olsun lan.
Ha, ayıp oğlum her gün. Hiç.
Her gün şerefsiz Kamil.
Amına kodum
Ya herkes biliyor ya. Piçiz yani. Şuraya normal bir tane sandık atsak, şuraya sadece karademirleri koysak.
Vay be.
Şimdi ben karademir geçeceğini bu bir tane oraya hemen bir sandık oturtur.
Olur olur. Halledeceğim halledeceğim. Dur şuraya bir düzleyeyim de kanka dur. O şey var mı? Çapa mapa şöyle. Çapa yok envanterde benim.
Benim de yok.
Çapa yok.
Dur bakalım. Heh.
Arda'ya verdim oğlum ben çapayı mapayı.
Şimdi gibi o 30 60 90. Ya siktir oğlum, burada bok gibi şey var lan.
Çapa yapılır ya.
Karademir var. İbo biriniz buraya gelsin be.
Bekle bebeğim geleceğim. Bekle. Heh.
İnemem ki ben bundan.
Şöyle bir şöyle iki.
Şöyle atarsak.
Çok fazla şey taşıyorsun diyor şunu şöyle ha. Bir de abi bize kömür fırını lazım lan buraya bir tane dur. Ayarlayayım hemen.
İbo şu bizim yok edici boku bokunu yapmadık oraya.
Hey.
Çöp eşyaların hepsini ona pompalayacaksın kanka.
Niye lan? Ha, direkt hazır olarak burada yapı koysun işte. Bakayım. Ha. Şöyle. Ha. Tamam.
Bizim elemanlar gelmiyor Selim falan arkadaşlar.
Geleceğiz geleceğiz. Şu kömür pişiriyorum bir yandan. Sayfa şeyden mi taşıyorsun sen gemiden?
He. Getiriyorum oğlum. Hepsi bende, hepsi bende.
Yardıma gel yardıma gel.
Buraya gel.
Ha sen de mi? Ya ben de demiyorum lan o zaman amcık.
Bu ne lan? Şu obsidyenleri amına koyayım de oraya bir kömür olsun.
Oraya şey ya ha, envanter dolu diye koyduydum. Ha, geçici olarak koyan buraya.
Ya amına koydum. Şunları, şu obsidyenleri şuradan al. Sal şunu. Sadece şuraya obsidyenle gerek.
Ben buraya Karademir.
La bir sal.
Bir 6 tane şey atsana Karademir.
Al İbo, ben sana bok gibi karademir gel.
O eyvallah eyvallah adamsın sen.
Sal bir sen beni. 10.000 tane karademir lazım. 10 tane.
Tamam şey katran lazım bir de.
Bana 10 tane karademir lazım.
Kardeşim pişiyor daha pişiyor. 2 katran 10 tane odun lazımmış.
Ne yapacaksın?
Şey ikinci Karademir sandığı. Kaç katran istiyordu buradan? 2 katran. Şöyle o 3 2 şunları da al. Kaç tane? 4 tane de odun lazım.
Direkt hemen şuradan kazıp geleyim.
Oğlum bizim kömür yerinde bir sürü kömür var. Getseniz onlara.
Vallahi hiç uğramadım oraya biliyor musun?
Ovada falan kömür dolu amına koyayım. Getirin ovadaki kömürleri falan.
Ben yanına haritadan demir memiri taşıyacağım buraya.
Demir, tunç.
Tunç yok işte. Demirler var sadece.
Bakır, kalay getir o zaman.
Onlar da yok. <laughs>
Bakır olsa yeter. Kalay var bizde.
Gel bakalım. Ben iki tane karademir sandığı orada burada.
Bana karademir lazım şu an.
Tam bu kan pıhtısı yumuşak. Dur lan. Şunları ben alayım şöyle. Ha. Ra.
Ben şu işleri bir alıp da geleyim baba.
Tamam bunları da şöyle. Çok düzenli oldu burası ha.
Bak gibi dur bir bak. Şimdi şunda ne var?
Jotun afetini mi yapsam ben, kılıç mı yapsam ya?
Demir.
Yoksa önce kalkan mı yapsam? Önce zırh yapalım, zırh.
Baba şuraya bakır gelsin. Şuraya kalay gelsin.
Ayarla kanka sen orayı.
Tunç gelsin. Oğlum bize işeyi kasmamız lazım. Bol bol. Bakır.
Bakır ya, bakır ya şeyinde zaten şu an ya. Sıkıntı yok.
Ben bir kömürler alıp da geliyorum baba. Ah siktir. Şimdilik sen şurada dur oğlum.
Şu demirleri şöyle bir. Ha tamam.
Güzel.
Oh şunları da şöyle. 24. Şunları şöyle alt üstü yaptık mı? Tamam güzel oldu ha.
Ara bakalım, ara bakalım, ara bakalım.
Hadi bakalım deme takalım.
Oğlum tuzak diyor kanka. Tunç çivi, kara demir, yay.
O tuzak. Aa şey tuzak bir ya gerek.
Tuzak yapmayacağız. Tuzak yapmayacağız.
Arbalet.
Ay, arbalet yapılır. Balista.
Ya bilmem ne odunu, kara demir 10, mekanik yay 3. Oğlum bunu yapabiliyoruz şu an.
Yggdrasil odunu.
Ha.
Güzel. Bu Yggdrasil odunun ismi çok uzun. Onu direkt Viking odunu diyeyim ya. <laughs> Viking odunu. Ya bu malzeme çok var çok.
Hemen yapam oğlum balista. Nereye yapacağız ama? Çok zor.
Vallahi onu bilmiyorum. Kamil nereye balista yapılacak lan?
Bana bir salın oğlum.
Kanka çapa var mı?
Çapa yok. <laughs>